Merhaba, uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde bir dairenin alan ve çevresini hesaplayacağız. Tabi biraz da burada e, görsellik üzerine bir iki bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi bizim dairemizin alanını veya çevresini hesaplayabilmemiz için o dairenin sadece yarıçap değerini bilmemiz yeterli. Bu yüzden tasarımımızda sadece bir yarıçap değeri aldıracağız. Şu şekilde hemen alt tarafta şuradan bir label ekliyorum ve alt taraftan bir text box ekliyorum. Bunlar e, yarıçap değerimi gösterecek bana. Hemen burada label'ın text'ini ben yarı çapı girin diyorum ve iki nokta üst üste şöyle enter. Bakın bunu da şöyle altlı üstlü yapabiliriz. Dairenin yarıçapını buradan kullanıcı girecek. E, girilen yarıçapa göre hesaplama yaptıracağız. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bir tane buton ekleyeceğiz. Buradaki butonumuzun şuraya koyalım. Şu şekilde bu hesapla butonu, bir tane de şurada e, yani pardon alan hesapla butonu. Burası da çevre hesapla butonumuz olsun. Bunların da hemen şöyle tekstlerini yazalım. Alan hesapla ve çevre hesapla. Çevre hesapla. Tamam. Şurayı biraz daha uzatalım. Şöyle güzel. Bakın font olarak da biraz bir büyütme yapalım. Hemen burada fontum. Font olarak da yine on iki puntoyu şöyle ayarlıyorum. Şöyle şu şekilde bunlar sığmadı. Bunları şöyle biraz daha genişleteceğiz. Tamam. Şimdi şu şekilde yarı çapı gireceğiz. Güzel. Burada bakın. Ee, şimdi buraya bir tane picturebox ekliyorum. Picture box'ımın olayı tamamen burada bize bir görsellik katması için. Şöyle eklediğim picture box'ımın bakın burada görüntü seç ve bir de normal boyut modu var. Ben burada ekrana yerleştir diyorum. Stretch image. Daha sonra da görüntümü seçiyorum. Bakın benim daha önceden buraya oluşturmuş olduğum bir daire var. Bunu e, sizler içe aktar diyerek şuradan dairenizi seçebilirsiniz. Yani tabii ben e, burada daire ismini verdim ama siz resminizi nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu Google üzerinde, Google görseller üzerinde bir daire yazarak buldum. Daha sonra da ekrandaki Görseli oluşturdum. Tabi burada şu kenarların transparan olarak ayarlanması e, tam bir şekilde ekranda görünmesini sağlayacak bize. Şurada da bir e, benim bulduğum görselde burada bir yarıçap değeri yazıyordu. Ben onu Photoshop'la sildim. Bunun sebebi de şu. Ben buraya biraz daha dinamik bir çap değeri oluşturacağım. Mesela şimdi buraya ben bir tane label atıyorum. Ben istiyorum ki şunu yapayım. Şimdi bu label'ımı R olarak yazıyorum. Benim buraya yazmış olduğum değer ben buraya yazarken aktif olarak burada yarıçap değerini oluştursun bize. Güzel, bunu yapalım. Bakın şimdi burada eklediğimiz R değerinin arka plan rengi burada pek hoş olmadı. Onu değiştirelim. Bakın şu an label. Ee, mesela ben bunu şöyle L B L değiştireyim. L B L yarı çap olarak değiştireyim. Bunun name'i bu olsun. Şimdi ben bunun back color'ını bakın burada şöyle buradaki görselime yakın bir renk. Mesela şu renk biraz daha yakın bir renk web olarak. Bakın bunu bu şekilde yaptığımda tamamen bunun üzerindeymiş gibi görünüyor. Ve buradaki font değerimi de biraz büyüteyim. Biraz belirginleşsin burada. Font değerimi de şöyle dokuz olarak ayarlarsam, hatta biraz daha büyütelim. on bir. Tamam. Şunu da şöyle yukarıya doğru aldım ve burası bize yarıçap değerimizi oluşturacak. Güzel. Şimdi formumun hemen tekstini değiştiriyorum. Daire, alan ve çevre hesapla. Tamam, burası da güzel. Sonucum için de ben buraya bir yazı yazdırabilirim ya da görselim şu şekilde olsun ve burada sonucu ben ekrana bir mesaj kutusuyla yazdırayım. Bu şekilde ayarlayalım. Herhangi bir yazdırma ekranı kullanmayalım. Sadece bize sonucu ekranda mesaj kutusu olacak olarak verecek. Şimdi ben name'lerimi hemen oluşturuyorum. Buraya T X T yarı çap diyorum. Şimdi burada iki tane butonum var. Böyle buton bir olarak değil de B T N alan hesapla ve buraya da B T N çevre hesapla şeklinde karşımıza gelsin. Güzel.
Şu an Picturebox üzerinden bir işlem yapmayacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, bundan önceki derslerde bir nesnenin üzerine ona bir olay yazmak için varsayılan tanımlamalar vardı. Mesela şu butonun üzerine ben çift tıkladığımda bana alan hesapla butonuna tıklandığı andaki çalışacak kodları penceresini açıyor. Şu şekilde çift tıkladığımda bakın B T N hesaplaya tıkladığımda çalışacak kodları burada görüyorum. Şuraya çift tıkladığımda B T N çevre hesaplaya tıkladığımda oluşacak kodları yazacağım. Bir de bakın şurada text box'ım var. Şimdi ben şunu istiyorum. Text box'ıma yazdığım değeri otomatik olarak burada canlı canlı yazsın. Bunun için de şu var. Text box'ın üzerine çift tıkladığımda bana şöyle bir olay açılıyor. T X T yarıçapın text change özelliği, yani içerisine girilen metin değiştiğinde çalışacak kodlar. Örneğin ben içerisine bir e, hareketlilik olduğunda şunu yapmasını istiyorum. L B L yarıçapın text'ine buraya girilen T X T yarıçapın text'ini alıyorum. Yani textbox'a, yarıçap textbox'ına girdiğim değeri ben e, yarıçap label'ına eşitliyorum. Bakın bu bize nasıl bir şey sağlıyor. Çalıştırıyorum. Bakın çalıştı. Şimdi burada örneğin ben beş yazdığımda bakın hemen buraya beş olarak geliyor. Ben nasıl ne kadar yazarsam bu şekilde karşımıza geliyor. altı yazdım, yedi yazdım, sekiz yazdım, dokuz yazdım, on mesela, on. Yani siz ne yazarsanız bu kadar, bu şekilde aynen canlı canlı geliyor. Bunu bize yapılmasını sağlayan şey text change özelliği. Yani o anda çalışıyor. Biz bunu yazarken çalışıyor. Mesela biz Google'da bir arama yaparken bize işte hemen canlı canlı bunu mu denem, e, bize arama önerileri çıkıyor. İşte aslında onun arka planındaki mantık buradaki text change özelliği. Yani oraya yazılan bir aktif bir metin olduğu anda çalışacak özellik burada çalışıyor. Şimdi ben bir de bunu şunu istiyorum. Mesela label e, yarıçapın text'ine ben bir de şunu şu şekilde yazdırayım. Mesela T X T yarıçapın text'ini alsın ve birleştirme operatörüyle ben bunun yanına bakın çift tırnakla örneğin bunun bir santim olduğunu yazayım. Mesela tekrar çalıştırıyorum.
Bakın mesela beş yazdığımda buraya beş santim olarak yazıyor. yedi yazdığımda yedi santim. üç yazdığımda üç santim. Tabi e, ben burayı sildiğimde sadece santim değerini yazıyor. Çünkü şu an ben burayı sildiğimde arka planda yarıçapın değeri de herhangi bir e, o yazı olmadığı için sadece şuradaki santim yazısı otomatik olarak kalıyor. Bu önemli değil. Bunun kontrollerini e, ilerleyen zamanlarda işte if else'i öğrendiğimizde yapıp çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Şimdi bunu kapatıyorum ve kodlamaya devam ediyorum. Bakın alan hesapla ve çevre hesapla. Şimdi bizim için ihtiyacımız olan tek bir şey var. O da şu. Kullanıcının klavyeden bir sayısal bir veri girmesi. Bu veri üzerinden de işlem yaptıracağız. Bunlar tamamen işin matematik kısmı. Örneğin çevre hesaplamak için ve alan hesaplamak için iki tane değer kullanacağız. Alan hesaplamak için iki çarpı pardon çevre hesaplamak için iki çarpı pi çarpı r değerini kullanacağız. Pi değeri ile yarıçap değerini çarpıp bir de bunu iki ile çarpacağız ve bu bize çevre değerini verecek. Aynı zamanda alan hesaplamak için de pi çarpı r kare, yani r ile r'yi tekrar çarpıp bir de bir pi ile çarptığımızda bize alanı hesaplayacağız. O zaman burada bir ortaklık söz konusu. Buradaki ortaklık da şu: r değeri ve pi değeri. Şimdi her ikisinde de ben bir değişken tanımlaması oluşturmam gerekir, gerekecek. Ancak burada global diye bir durumumuz var. Mesela buradaki kodlar veya buradaki oluşturduğumuz nesneler buradaki parantez alanları içerisinde yaşarlar. Nedir bu? Örneğin ben burada oluşturduğum bir değişkeni int e, r diyelim mesela. R adında bir değişken oluşturdum bakın. R'yi ben burada çağıramam. Bakın R gelmez burada. Bunun sebebi buradaki oluşturduğum bu değişkenin yaşam alanının burası olması. Ama ben eğer istersem bunun buralarda da çalışmasını istersem buradaki parantez içerisinden çıkartmam gerekir bunu. Mesela şu şekilde ben buraya int r yazarsam bakın burada her türlü r burada geliyor. Burada da r geliyor karşımıza. Bunu bize sağlayan şey bunu burada global olarak tanımlamak. Neden? Aslında yaptığımız iş şu.
Buraya tanımlamış olduğumuz R değerinin yeni yaşam alanı şuradaki parantezler içerisinde oldu. Bakın buradaki parantezlerin de dışına çıkar, çıkamaz. Sadece buradaki parantezlerin içerisinde çağrıldığı istediğimiz yerde çağırabiliriz. Mesela burada da çağırabilirim ben. Bunun bir önemi yok. Sadece şuradaki parantezin içerisinde bulunan her yerde ben bunu çağırabilirim. Yani burada global olarak oluşturdum ben bu değerimi. Tamam. Int r. Şimdi ben buraya bir de e, alan ve sonuç, pardon, alan ve çevre isminde iki tane değer oluştu, tanımlayacağım. Bunları bakın pi değerimiz virgüllü bir ifade olduğu için ben bunu tam sayı üzerinden tanımlamayacağım. Örneğin double türünden alan virgül çevre değerlerini oluşturuyorum. Peki şimdi alan hesaplada ne yapacağız? Alan hesaplada şunu yapacağız. R değerimize öncelikle e, text box'tan girilen değerimizi bir convert, yani dönüştürme işlemi yapmamız gerekiyor. O da şu şekilde. Yine convert nokta, bakın yukarıda int olarak tanımladığımız için convert to int otuz iki. Açtım parantezi, txt yarıçap nokta text. Kapattım. Güzel. Şimdi textbox'tan girmiş olduğum değeri ben artık R değişkenime aktarmış oldum. Ama nasıl aktardım? Tabi metin olarak aktarmadım. Ben bunu bir integer, sayısal bir veri türüne dönüştürerek aktardım. Alan hesaplama işlemi için bize bir formül gerekiyor. Formülümüz de şu. Alan eşittir pi çarpı r çarpı r. E tamam. Ama ben burada pi değerini bilmiyorum. Pi değerini burada oluşturmamızın iki türü var. Birinci tür şu. Buraya double türünden yine bir de pi değeri oluşturup varsayılan olarak üç virgül on dört olarak, pardon üç nokta şeklinde üç nokta on dört olarak oluşturursanız burada şu şekilde yapabilirsiniz. Pi bakın çarpı r çarpı r, yani pi r kare. Bu şekilde bir işlem gerçekleştirebilirsiniz alanın hesaplamasını. Ama yok ben pi'nin tam gerçek değerini almak istiyorum diyorsanız bunu buradan silelim ve buraya matematik sınıfında pi değerini çağıralım. Bakın C Sharp içerisinde tanımlı olan bir takım metotlar var. Örneğin şöyle math sınıfında tanımlı olan bir sürü metot var. Square, bu bir karekök almak için. Bakın pi Pow üst almak için, mutlak değer almak için veya en yüksek sayıyı bulmak için kullandığımız bir takım hazır fonksiyonlar. Burada e, bu şekilde işte yuvarlama, logaritma alma, işte en küçük, en büyük veya işte üstte sıra yuvarla, alta yuvarla gibi e, tanjant, bakın sinüs gibi değerlerimiz var burada. İstediklerimiz, istediğimiz hesaplamaları yapabiliyoruz. Burada bize yıldız olarak gösterilenler favorilerde, hani en çok kullanılanlar olarak gösteriliyor. Biz burada pi değerini alacağız. Math nokta pi. Şimdi sistem tarafından tanımlanmış pi'nin gerçek değerini ben şu anda alıyorum. Çarpı r çarpı r. Pi r kare işlemi oluştu. Peki ben bunu bakın herhangi bir yere yazdırmıyorum. Önceki örneklerimde sonucumu ben burada yazdırmıştım. Bir label koymuştum. Label'a yazdırmıştım. Burada bir farklılık olsun. O da şu: mesaj kutusuna yazdıralım. İlk örneğimde ben message box'tan bahsetmiştim size. Ee, burada mesaj kutusu için şu şekilde message box nokta show göster. Bir mesaj kutusu göster bize. Şimdi tırnak içerisinde şöyle yazacağım ben. Örneğin alan eşittir diyeceğim. Ve buraya bakın şu şekilde mesela artı alan şeklinde yazarsam bana sonucumu olduğu gibi gösterecek. Yap, yapalım bakalım. Çalıştırıyorum F beş. Örneğin buraya dört değerini girdiğimde bakın ve alan hesapla butonuna bastığımda bana alan eşittir şu şekilde bir değer gelecek. Neden bu kadar uzadı buranın sonu? Çünkü pi'nin gerçek değerini aldığımız için bu kadar uzadı. Eğer pi'yi doğrudan üç nokta on dört olarak referans alsaydık o zaman bize daha düz bir ifade verecekti. Ama bazı matematiksel işlemlerde bunu oluşturmamız gerekebilir. Şimdi gelelim çevre hesapla bölümüne. Onun için de şunu yapacağız. Çevre hesaplama için de yine R değerimi ben convertlemem gerekiyor. Convert nokta to int otuz iki aldım ve T X T yarıçapın text'ine girdim. Şimdi buradaki text box'a girilen değeri aldım. Ben R'ye, e, R değişkenime integer türüne dönüştürerek yazdırdım. Şimdi çevre, bakın çevre değişkenimi çağırıyorum. Bir dairenin çevresini iki çarpı pi çarpı r olarak hesaplıyoruz. Yani iki çarpı, bakın yine matematik sınıfından math nokta pi'yi yazabilirim. iki çarpı pi çarpı r değerimizi aldım ve ekrana messagebox nokta show diyorum. Açtım parantez. Buraya şimdi diyorum ki örneğin çevre eşittir diyorum ve artı diyorum. Birleştirme operatörüyle çevre değişkenimi buraya yazıyorum. Güzel. Tekrar çalıştırıyorum. Örneğin buraya bu sefer de üç girdim. Alan hesapla dedim. Bakın alan bu şekilde karşıma geldi. Çevre hesapla dedim. Çevre de bu şekilde karşıma geldi. Peki ben buranın sonuna yine alan için santimetre kare, çevre için de santim olarak eklemek istersem yapacağım şey şu. Alanın yanına yine artı yazacağım. Santi, pardon, burada bir metinsel ifadeyi tırnak içinde yazmamız gerekiyor. Santimetre kareyi şu şekilde yazıyorum. Çevre içinde artı diyorum ve birleştirme operatörümle yine bu sonuna santim C M ekliyorum. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. üç girdim. Alan hesapladım. Bakın şurada santimetre kare. Buraya da çevre eşittir santim şeklinde karşımıza geldi. Burada e, oluşturmuş olduğumuz mesaj box'ın diğer nesnelerini de yine kullanabiliriz beraberinde. Örneğin şuraya virgül deyip mesela mesaj kutumuzun başlığını yazalım. Mesela diyelim ki alan sonucu diyelim. Buraya iki nokta koyalım. Aynı şekilde de mesela buraya virgül diyelim. Tırnak içinde çevre sonucu diyelim. İki nokta üst üste. Bakın bu bize nasıl bir özellik kattı? Giriyorum üç. Alan hesapladım. Bakın alan sonucu yazıyor yukarıda. Eşittir. Altında da alan eşittir. Şu şekilde yazıyor. Çevre sonucu çevre eşittir santim şeklinde yazıyor. Aynı zamanda buranın diğer özelliklerini de yine devam ederek oluşturabiliriz. Örneğin başlığımızı yazdıktan sonraki kısım messagebox buton. Messagebox butonunda biz sadece tamamı kullanmamız yeterli olabilir. Ya da messagebox ikon kullanalım. Nokta, mesela ben burada bilgilendirmeyi kullanabilirim. Örneğin messagebox buton kullanmak istemiyorum bakın. Ama bana burada diyor ki sen sıralamaya uymadın. Tamam. O halde şöyle yapacağız. Diyoruz ki messagebox buttons, pardon, şu şekilde messagebox buttons nokta, burada sadece tamam yeterli, virgül messagebox icon, şöyle Icon nokta. Şimdi ben buraya information ya da biraz daha farklı bir seçenek koyalım. Hand koyalım mesela. Aynı şekilde aynı işlemi buraya da yapacağım. Virgül diyeceğim. Yine message box buttons nokta ok virgül message box icon e, hand'i vermiştik. Tamam. Şu şekilde tekrar son bir kez daha çalıştırıyorum. üç yazdım. Alan hesapla. Bakın şu şekilde karşımıza bir e, çarpı işareti verdi. Hesapla dedim. Çevre eşittir. Yine bir çarpı işareti. Ben örneğin bunu sevmedim. Ne yapacağım? Değiştirebilirim. Burayı silip tekrar nokta dediğimde mesela bilgilendirme olarak ya da şunu seçelim mesela, bakalım. üç alan hesapla şu şekilde bize bir ünlem işareti içerisinde alan sonucunu vermiş oldu. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.